Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Bugün yumurta Rico'yu alıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Yumurta Rico'yu alıyoruz. Bende de Rico'nun en, en, en iyi kostümü var. Hükümdar Rico. Ama bugün size alacağım. Bu arada bir tane yorumlara link bırakacağım. O linke gidip bu ücretsiz yumurtayı alabilirsiniz. Bakın. Böyle yumurtalar rengi değişiyor değişiyor. Supercell Store'dan mukla muklata. Yani kesinlikle alın. Güzel bir şey. Bugün hatta bir görev varmış. Ve gördüğünüz gibi bakın yüz doksan dokuzdan doksan dokuz elmas. Evet. Hocam. Bu hesapta Pam olmadığı için Pam olmadığı için bakın Pam yok. Pam olmadığı için Rico alacağım. İstersen Pam'i alabilirim ama Pam'i Pam'i asla almam. Siz, neden? Çünkü ben bir neyse. Böyle bir tane yani bir Nisan skin, skin yani kostümü bir eğitim alanında bir deneyelim. Hocam denedik. Bakalım atış efekti nasıl? Bakın oyun görünüşünde böyle yumurta. Şöyle bir dönelim. Dönmekte. Böyle yumurta atıyor bakın. Adı üstünde yumurta Rico. Böyle vuruyor. Hoppa. Öldürme animasyonu yok. Böyle sıkma var. Bakalım şey efekti nasıl? Ve daha çok böyle yumurtalar. Hani sürpriz yumurta açarsın ya. Ona benzettirmişler biraz. Bakın yakından gösteriyorum. Buraya bir efekt katırım ben size. Bakın gene göstereceğim. Böyle de eve katmışlar. Bakın yumurtalar dolaşıyor böyle sürpriz yumurta gibi. Güzel olmuş ama ben öldürme efekti bekliyordum bundan. Öldürme efekti yok sanki. Evet, öldürme. Bir gizemli kostümlere bir gideceğiz. Hadi Rico, Rico'ya tıklasak tıklayalım.
Ne oluyor lan? He?
Ne oluyor? Ve savaşlar toplanın değerli görünüşlerini oyunun daha iyi dönmez saklayan süper gücümüzdür. Zaman ayırıp birkaç sorumuzu yanıtabilirsin çok sevinirim. Haydi başlayalım lan. Hocam burası genel olarak hani beş yıldız. Ana direkt teste girdik. Geçen ay Brawl Stars nasıldı? Artık hiç ilgimi çekmiyor. Artık artık hiç ilgimizi çekmiyor. Brawl Stars'ta en çok hoşuna giden maçlarda başkaları yenmek tabii ki de.
Ve kostümler sprey gibi. Ne de yeni savaşçılar açmak. Sohbet etmek. Bu kadar yani. Sonraki. Bir de genel olarak Brawl Stars'ın hoşuna gitmeyen yönleri. Oyun eski ve ne diyorduk mu? Şunu yeni savaşçı açmak. Evet, yeni savaşçılar açmak çok zor. Bunları göndereceğim. Kaç yaşındasın? Arkadaşlar burada harika bir soru. otuz otuz dört tabii ki de. Evet. Ee, ben <laughs> tabii ki de erkeğidir. Hadi isteğe bağlı burası. Mega kutuların geri gelmesi. Kutuların geri gelmesi tabii ki de. Bakın. Mega kutuların geri gelmesi harika bir şey olurdu. Sonraki diyoruz ve kapat dedik. Sonra da bak. Gizemli kostümlerden bakalım ne hangi özellikleri var ona bakacağım. Ona bakalım. Onlara bakmak olursa yumurta Rico. Özel savaşçı modeli. Özel efekt, özel animasyon, özel kaplama, rozet ve oyuncu simgesi ve sprey. Peki ya ben gizemlilerden Pem'e bakmak istiyorum. Yumurta Pem. Yumurta Pem buraya girmesi lazım. Girme, evet, yumurta Pem. Özel savaşçı modeli, özel, özel, evet aynılar lan. Ben burada hazır mısınız? on. on ne alaka? beş, dört, üç, iki, bir. Fotoğrafı çektik ve sıfır. Böyle de bir fotoğraf çekelim. Yumurta Rico, hoş geldiniz. bir Nisan şakası. Ve bir sürü şey veriyor. Ve üç tane sprey, oyuncu simgesi ve bir rozet. Ve gizemler üçte üç bak. Her şeyden hemen hemen üç. Ender yirmiden fazla bak. Hepsi üçten fazla tüm kostümler. Destansı, gizemli ve efsanevi. Hyper beş tane kostüm biriktir. Yumurta pembe direkt geçelim hocam. Geçelim yani. Boşalmadık. Bunun rozetine gidiyorum. Bunu katıyorum.
Ve oyuncu simgemi de çıkarıp Rico'nun kafasını katacağım. Ama Rico'nun kafası nerede? Böyle bir tane de oyuncu simgesi var. En sevdiğim şey de mi Rico yapacağım. Ve otuz beş elmasımız kaldı. Zaten bir tane görev var. Bence bir tek hesaplaşma gidelim hocam. Bakın hem kazanacağız hem yenilme animasyonunu göreceğiz. Ve kostüme de puanı on üzerinden de puanlayacağız tabii ki de. Bu arada siz de anketi yazın. Mega kutular geri gelsin. Çünkü mega kutulardan güzel şeyler çıkıyor. Hocam yüklerimizi alalım. Bu var. Bu dikkat dikkat dikkat. Çarptı çarptı. Abicim o kadar da mı şanssızız? Kaçtı bu? Şu an boya musallat oldum. Çarpmadı gene. Bu arada gerçek oyuncular ha. Ona sık, ona sık, ona sık. İki yük olduk, iki yük olduk. Hop, öldü öldü. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunu da aldık, bunu da aldık. Ben bir bunu da kullanacağım. Hocam yumurtayız de. Hocam bana saldırmanız ayıp oldu ama. Hocam takım oldulup bana geliyorlar. Çok az kaldı. Benimsin, benimsin. Moni alır mıyım? Çok zor. Çok iyi öldürdük, çok iyi öldürdük. Yüklere gidipler. Hocam öldüm. İkisi beni sıkıştırdılar. İkisi takımlar. Şimdi evet. Savaşmayacaklar. Kazanma animasyonu böyle bir şey. Zıplıyor, hopluyor. Üçüncü olduk. Ve yumurta bakın. Şimdi öldürme animasyonunu çok merak ediyorum. Ve ona göre puanlayacağım. Umarım öldürme animasyonu güzel bir şeydir. <clears throat> Bu videoyu çok uzun istiyorum. Bakın yumurta ya. Acaba ben bunu pişirsem ne olur? Haydi ben öldür. Ben öldüren var mı? <laughs> Öldük.
Bakalım öldürme animasyonu. Oha! Abi çok iyiyim. En sonunda da müsait yerine <laughs> pardon. Çok kötü bir yerine vuruyor hocam. Ona kostüme on üzerinden on veririm hocam. Çok iyi kostüm. Tam gizemli Özgür. Bakın. Yumurta ya bu. Ben bunu pişirsem ne olur? Yumurta ya şimdi. Evet, oyun bug'a girdi. Oyun sakin ol. Star hediyesinden destansı bir Chester. beş yüz D P katlayıcı harika. Bakın. Çok iyi kostüm yumurta ama bakın. Ve böyle bir, bir tane de Sigma şeyimiz var. Bakın herkes şunu merak ediyor. Pem'inki var ya doksan dokuz savaş kazan Pem'de. Sakın yapmayın. Çünkü çok ama çok ama çok kötü bir şey. Diyecek sen de olduğu için altın verecek. Biliyorsunuz kaç altın? Bir altını alacaksınız. Yani yani iki yani beş yüz altın beklerken bir altın. Yani harika bir şaka yapmışlar. Videomuz bu kadarlık da uzun zaman sonra bir video çekiyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay. Yumurta yok. Kafa. Yumurta yok. Tava. Puh ha ha ha.